Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle puding yapacağız. Gerekli malzemelerimiz bir litre süt. Sütü tenceremize alıyoruz. Üzerine beş kaşık toz şeker döküyoruz. Şimdi de üç kaşık kakao döküyoruz. Bir paket vanilya döküyoruz. Şimdi de iki yemek kaşığı nişasta döküyoruz. Ve son olarak iki yemek kaşığı un. Şimdi yavaşça karıştırıyoruz. Şimdi ocağın altını yaktık, karıştırıyoruz. Bir yemek kaşığı da sarelle koyacağım. Şimdi de güzelce pişiriyoruz. Üzerine de Hindistan cevizi dökeceğim. Pudingimiz pişti arkadaşlar. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Yiyecek olanlara afiyet olsun şimdiden. Görüşürüz arkadaşlar.